Sen o kadar iyi birisin ki. Gerçekten ne zaman bir şeye ihtiyacım olsa hep sen yanımda oluyorsun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürlük bir şey yok. Tabii ki yanında olacağım.
Sağ ol. İyi ki varsın. Yılmaz'la yollarımız ayrıldı artık. Ona üzülmüyorum ama yani yani inşallah o da mutlu olsun Züleyha'yla, çocuklarla. Ama neye üzülüyorum biliyor musun? Ben babamın bütün güvenini kaybettim. Sevgisini kaybettim. Eskisi gibi değil artık hiçbir şey. Ben bunu fark ediyorum. Halam da çok sıkıldı benden haklı olarak.
Müjgan halan senden niye sıkılsın? İyiliğini istediği için böyle davranıyor. Ayrıca amcamın sevgisini kaybettiğin falan yok. Seni gayet iyi anlıyor.
Öyle mi diyorsun?
Evet öyle.
Züleyha ile Demir herhalde boşanmıştır artık. Duruşmaları on birdeydi. Biz de birkaç güne hallederiz bu işi. Ama tabii Yılmaz bu ara benimle yüz yüze gelmek istemeyecektir. Ben de gerçi görmek istemiyorum. Ama yani işte Kerem Ali'yi görmeye geldiğinde falan evde olmasam daha iyi olacak sanki.
Çok iyi anlıyorum seni. O kadar iyi anlıyorum ki. Ne olursa olsun yaşanan onca şeye rağmen boşanmak kolay bir şey değil. Ama daha çok taze. Bütün bunlar düzelecek. İnan bana.
<laughs> Büyük aşkın hazin sonu. <laughs> Tam böyle Yeşilçam filmi gibi değil mi? <laughs> Ben gerçekten hayatımı ziyan ettim Yılmaz için.
Yapma. Niye ziyan edesin hayatını? Bak, koskoca doktorsun. Hatta hastanenin başhekimisin. Aslanlar gibi bir oğlum var. Ayrıca daha çok gençsin. O yüzden tekrar seveceksin.
Sevecek miyim?
Hı hı. Hem seveceksin hem de sevileceksin.
O kadar uzak geliyor ki bana şu an bu söyledikleri.
Belki de o kadar uzak değildir.
Hadi biraz yürüyelim.
Annesi bugün aferin Kerem Ali'ye yani. Bir buçuk saat yol gittik bana mısın demedi. Gıkı çıkmadı vallahi.
Huzurlu olunca çok uslu oluyor benim. Değil mi anneciğim?
Allah'ım. Öyle mi? Huzurlu musun sen bakayım yakışıklı?
Dur ben senin üstünü şöyle güzelce örteyim. Sen hiç üşüme, tamam mı?
Hava soğuk, üşüyor musun sen?
Yo, iyiyim ben.
Kerem Ali üşüyor mudur? Söyleyelim mi bir battaniye falan?
Yok yeter bu. İyice sardım şimdi ben onu.
Balık?
O- olur.
Bak bu arada buranın bir karidesi var. Mua. Söyleyelim yer miyiz?
Tamam olur. Karides. Olur karides.
Maşallah. Oğlunuz da çok tatlı.
Çok sağ ol.
İlk çocuğunuz herhalde. Daha çok gençsiniz.
Hı hı. İlk.
Oğlunuz biraz da size benziyor galiba.
Ay evet, evet. Tıpkı babası. Babası gibi yakışıklı olacak belli.
Aslında daha çok bana benzetiyorum ama.
Bir de kızınız olursa size benzesin. Siz de çok güzelsiniz.
Çok teşekkürler. Çok naziksiniz.
Allah bozmasın mutluluğunuzu. Daim olsun inşallah.
Amin. İnşallah. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Buyurun efendim, ne alırsınız?
Balık istiyoruz ama karar vermeden önce sizin bu meşhur karidesiniz var ya, ondan istiyoruz. Ee, ortaya salata, birkaç meze falan lütfen.
Derhal efendim.
Sağ ol.